Çocuklar, bugün bizim partimiz var, biliyor musunuz? Küçük Barbie Ayşe'nin doğum günü partisi. Ve birazdan şarkımızı çalacağız. Mumumuzu üfleyeceğiz anneciğim. Ben de ona çok güzel renkli renkli mumlarla doğum gününü partisi hazırlayacağım. Şimdi mumumuzu üfleyeceğiz. Bir dakika. Aa, bu doğum gününde bizi yalnız bırakmayan Mickey, Pepe, Kuzucuk, Koca Ayı, Barbie kız ve kel bebeğim Maşa. Size sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Birazdan şarkımız çalınacak. Hep beraber doğum gününü kutlayacağız. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oğlumla beraber. Oo, alkış, alkış. Hadi üfle anneciğim sen de. Barbie kızla üfle ve üfleyelim beraber. İyi ki doğdun Barbie Ayşe. İyi ki doğdun Barbie Ayşe. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Üfle anneciğim. Barbie Ayşe üflesin. Üfle. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy. Alkış. Ve çok güzel bir puset aldık ona. Oğlumla içine koyup parka götüreceğiz. Sür anneciğim. Hadi parka gidiyoruz. 1, 2, 3, hoppa. Aa, sizi de unutmadık. Size de çok güzel toplar aldık. Bu senin, bu senin. Bu da senin anneciğim. Hadi bakalım. Pastamızı kesiyoruz. Anneciğim, pastamızı keselim. Ayşe'yi birazcık yedirelim anneciğim. Hadi bakalım beraber keselim mi? Hadi 1, 2, 3. Hadi bakalım. Al bakalım Barbie Ayşe. Al anneciğim, birazcık da sen ye. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öpücük at anneciğim. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Evet çocuklar, bugün Barbie kızların Salıncağı kaydırağı parka getirdik. Yiğit abileri onları kaydıraktan kaydırıp salıncakta sallayacak, değil mi? Elinde de dinozor almış, dinozor almış babasıyla beraber. Şimdi Pembe Gül, Fatma Gül, Ayşe Gül. Biz buna ne diyelim? Chelsea bebekler diyelim. Olur mu anneciğim?
Bak.
Heh.
Oyuncağı.
Onu da oyuncak arabasına koyup gezdiriyoruz. Nani nani yapıyoruz. Şarkı söyleyerek sallayalım mı anneciğim? Bütün kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Sorduk neden yıprandık.
Burada bak oyuncağı. Anne bak oyuncağını buraya koy.
Evet, onu salla anneciğim. Yıprandık, yıprandık. Biz onlardan hoşlandık, hoşlandık, hoşlandık. Şimdi niye zorlandık, zorlandık, zorlandık. Bir o kadar basitti ki denklemleri. Sen şarkı söyle bir tane anneciğim. Söyle.
Apatı, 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 apatı.
Heh, arkadaşım eşeği söyleyebilir misin? Heh. Barbie kızlar anneleri kaydıraktan hop hop kaydırıyoruz. Birincisi kaydı, ikincisini sen kaydır anneciğim. Fatma Gül'ü sallayalım.
Yaparım.
Fatma Gül. Kırmızı balık gördük. Düştü Fatma Gül. Pembe Gül.
Hatta girdi çocuk.
Pembe Gül.
Anne ya.
Kırmızı balık geldi.
Anne, o da kız ya, o da kız.
Bu kaydırak da çocuklar kimin için biliyor musun? Bu kedi köpek için aldık biz. Bakın bu kaydırağı.
Hadi bir gidelim oyuncağa mı?
Bu da bu ne anneciğim?
Çanta.
Çantası değil mi?
Evet.
İçine koyuyoruz, mamasını yiyor değil mi anneciğim? Şimdi çocuklar acıkmışsa eğer meyvemiz var, portakalımız var, armutumuz var, çileğimiz var, salatamız var. Bunu aranızda paylaşın, yiyin, tamam mı çocuklar? Kedi köpeği de kaydıraktan kaydır anneciğim. Kediyle köpeği de kaydır. Bak kedimiz de var, köpeğimiz de var. Hop böyle kayıyorlar. Eğleniyorlar. Hoppa. Hoppa. Hoppa.
O kadar şeyden al.
Evet, kırtasiyeden aldık. Siz de alabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama daha video çekelim.
Efendim?
Daha video çekelim.
Tamam, sen bir şey söylemek ister misin çocuklara?
Evet.
Ne diyeceksin?
Bir şey video çekelim.
Heh.
Biraz daha video çekelim.
Hangi meyve yemelerini tavsiye ediyorsun buradan? Çilek. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.